Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben böyle mutfağa girdim. Akşam yemeğine hazırlıklarına başladım. Bugün kızartma yapıyorum. Şöyle anne köftesi yaptım kıymadan. Kuru köfte, biber ve patates kızarttım. Şimdi en son köfteler kaldı. Onları da kızartayım. Bugün aklıma bu geldi. Dedim hani yemek olarak bunu yapayım. Şöyle birazcık da bakayım köfteler oldu mu diye. Kamerayı eğmek istedim ama evet pişmiş. Pişti mi diye baktım. Köfteleri özellikle kısık ateşte pişiriyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle borcamımı aldım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Sizler neler pişiriyorsunuz? Sizler de benim gibi zorluk çekiyor musunuz? Bugün ne pişirsem diye. Bugün ben adını koydum, böyle köfte olsun dedim. Şöyle birazcık patates, biber de kızarttım. Böyle akşam menüsünü hazırlıyorum. Bir de şöyle domates dozem var. Böyle doğranmış. Bir kutu yarım kilo, 425-400 gram yani. Kutusuyla yarım kilo diyorum ben. Bunu da atacağım. Domatesli yapacağım İnşallah. Yoğurt da koyarım. İsteyen yoğurt tabağına döker. Artık onlar nasıl isterlerse öyle yesinler. Çevire çevire pişiriyorum ki yanmasın diye. Hani içi daha güzel pişsin. Öyle. Bir de şöyle sabah erkenden, yani sabah demeyeyim de bir, bir buçuk saat oluyor. Şöyle güzel erken saatte güzel bir hamur mayaladım. Şöyle akışkan, çok yumuşak ama ele yapışmayan şöyle güzel bir hamur mayaladım. İçinde 2 bardak süt, 1 bardak ılık su, maya, şeker ve tuz var. Başka hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Bunu böyle bununla güzel ekmekler yapacağım. Şöyle Türkiye'den kayınbabam şey getirmişti. Neydi bunun adı ya?
Unuttum yine. Haşhaş. Aynen. Haşhaşı böyle açtım ben. 2 paket getirmişti. 3 paket getirmişti ama ben 2 paketini boşalttım. Paketi 250 gram. Çok azdı ve bir su bardağı da sıvı yağ koydum ve açtım ben bunu. Yani yarım kilo şey var bunda. Haşhaş var. Evet, bir su bardağı da sıvı yağ döktüm ve açtım. Şimdi bunlardan güzel ekmekler yapacağım inşallah. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi kızartmayı yaptım. Hemen ocağım battı. Ocağı silmeden hemen şuraya tenceremi koydum. Hüseyin de tavuklu, soslu, kremalı makarna istedi. Şöyle tavuk göğsünü doğradım, yıkadım, doğradım. Birazcık şu tencerem ısınsın. Güzel, onu da kavurayım. Hazır edeyim, kenarda kalsın. Sonra ocağı hep beraber temizlerim. Sadece eti kavuracağım. Makarnasını falan sonra koyacağım. Çünkü şu sıçrama falan olur diye ocağı ondan sonra temizlerim. Evet, ocağım ne kadar battı. Her yer yağ oldu. Şimdi şu etleri de atayım. Tavuk göğsü. Evet, bunu güzelce kızarttım. Şimdi bunu ben kapatacağım, söndüreceğim ocağımı. Çünkü dediğim gibi saat çok erken. Gelmelerine yakın yaparım. Hem sıcak olmuş olur. Daha iyi olur. Bunu da kavurdum. Şimdi ocağımı temizleyeyim. Evet, şunu alayım. Hala ocak sıcak. Hala sıcak. Biraz soğusun. Şöyle sıcak olan yeri değil de soğuk tarafları şöyle. Ne kadar sıcak bakın arkadaşlar. Hemen yapmaya çalışıyorum.
Fayanslarını sildim. Şuraları da hemen şöyle üstten üstten alayım. Yine temizlerim ben onu soğuduğu zaman. Çünkü hemen hamur işimi de yapmak istiyorum. Her şeyim hazır olsun. Şöyle birazcık sileyim. Evet, pırıl pırıl oluyor. Ben böyle temizliyorum ocağımı. Dediğim gibi fayansları zaten silmiştim. Bir ocağım kaldı. Tamam. Bir de arkadaşlar şu şeyi değiştirmemiz lazım. Onu İbo taktı kendisi. Neden? Çünkü bu ocağın yanı direkt dolap, buzdolabı yani. Oraya fazla sıcaklık geçmesin diye şunu koydu. Bayağı bir faydası oluyor. Hem tahtasını kabartmasın diye. Çünkü bizim bu dolaplar çok yanlış kuruldu. Biz de böyle korumaya aldık ama şuraları hep sildiğim için hep çıktı. Şuralar hep su gördüğü için hep kalktı. Onları değiştirmemiz lazım. Ama ne zaman bilmiyorum. İbo'ya söylüyorum. İbo da diyor ki ne? Vallahi diyor kış ayında hiçbir iş yapmak istemiyorum. Çünkü hafta sonu evde kalıyor. Onu da hani oturarak, dinlenerek geçiriyor. Bir de hava soğuk, karanlık olduğu için ben diyor kış ayında hiçbir iş yapmak istemiyorum. O yüzden biraz daha dursun. İnşallah orayı da değiştireceğiz. Yani orası sıcaklık almasın diye, tahtası kabarmasın diye koyduk. Tamam. Ocak da bitti. Pırıl pırıl oldu. Şöyle temizlendi. Ben hemen şu lavabomu da toplayayım. Makineye girecekleri makineye atayım. Evet. Buraları da bitirdim.
Ve tolu yağmaya başladı. Şu an dışarıda tolu yağıyor. Bitti. Evet arkadaşlar, şöyle bitirdim. Buralar bitti. Yine yaptıklarımı buraya koydum. Şimdi bakalım hamuruma bir bakayım. Hamurumu şöyle aldım leğenden. Çok güzel yumuşak bir hamur oldu. Şöyle bir de bıçağımı alayım. Bismillah. Çok yumuşak oldu. Elime yapışıyor. Şöyle fazla yoğurmadan havası gitmesin. Şöyle yuvarlak bezelerimi yapayım. Evet. Tamamdır. Şimdi ben bunları güzelce örteyim. Üstleri kurumasın.
Yerim küçük arkadaşlar. Alan küçük olduğu için sofram olsaydı iyi olurdu. Şöyle güzelce açılırdı. Ama yapıyorum yine de. Evet, zaten bir tane kaldı. Biraz siz uzak kaldınız o kadar. Evet. Şunu da yaptım mı? Bol haşhaşlı oldu. Şimdi evet. Böyle alayım. Sanırsam ben bunu içeri geçeceğim. Yemek masasında açmam lazım. Evet, iyice sıyırdım.
Bakayım burada yapabilirsem. Burada yapacağım. Yok, olmuyor arkadaşlar. Ben bunu içeri götüreceğim. Çünkü daha açılır. Çünkü açıldıkça açılıyor. Arkadaşlar ben yemek masasına geçtim dediğim gibi. Burada şimdi bayağı bir katladım onu. Şöyle bir sürü katları oldu. Baklava gibi hatta şöyle sayılıyor. Şimdi böyle böyle yapıp şu tepsiye, evet, İbo da işten geldi.
Ben de. Ben de seninle beraber yürüyorum ileri geri.
<laughs> Aynen şöyle bu tepsiye göre yapacağım şimdi. Bunları şöyle bak İbo, gel şuradan katlarını bir al. Bak şuradan katları bir sürü bilmiyorum, katlaya katlaya hep açtım.
Kaç katlı bu? 7-8 kat oldu herhalde.
Çok güzel oldu. Şimdi ben bunları yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar ben hamurumu bayağı bir beklettim. Şöyle 1-1,5 saat üzerine poşet koydum. Öyle beklettim. Kabarsın dedim. Güzelce şöyle yumuşak pofidik pofidik olsun. Etin altını da yaktım. Tavuk göğsünün. Şöyle ben üzerlerine yumurta değil de şöyle yağ koyacağım. Hem güzel kızarsın hem de bu güzel yağlı güzel oluyor bu haşhaşlı ekmek. Şöyle her yerine yağ süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben bunu ilk defa böyle yaptım. Ben başka türlü yapıyordum. İnternetten bakarak yaptım. Hep de yapmak istiyordum, denemek istiyordum. Bakalım. İnşallah güzel olur. İnşallah şöyle kat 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 güzel bir haşhaşlı ekmek olur. Evet. Her yerine sürdüm. Dediğim gibi yağı bol olsun. Öbür türlü kuru oluyor.
Şu kalanı da şöyle gezdireyim. Çünkü hamuruna az yağ koydum. Bir çay bardağı bile koymadım. Yani o yüzden yağını bol bıraktım. Bakalım şimdi ben bunu fırına vereyim. Bakalım nasıl, güzel olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim deyip fırına gönderdim. İnşallah güzel olur. Şurada da etin altını yine yaktım. Önce yine ısınsın birazcık. Kavuracağım tekrardan. Güzelce kavruldu. Isıttım daha doğrusu. Çünkü daha demin kavurmuştum. Şimdi makarnayı dökeceğim. Kapağı da açamıyorum. Çünkü patlıyor. Evet, patlamasın diye birden boşalttım. Evde mantarım olsaydı mantar da güzel yakışıyor. Ama mantarım yok ve içine baharat olarak köri atıyorum. Şöyle birazcık karabiber. Birazcık dediğime bakmayın. Bayağı atıyorum. Azıcık da rengi değişsin diye kırmızı toz biber koydum. Birazcık da hazır sarımsak. Ben hiç sevmiyorum bu hazırları ama mecbur koydum. Birazcık da tuz. Evet. Bu kadar. Göz kararı azıcık süt koydum. Ve 2 paket krema koyacağım. Bir paket koyuyordum ama az geliyor. O yüzden 2 paket tam. Ve üzerine şimdi sıcak su.
Çok koymayacağım. Önceden çok koyuyordum. Şimdi çocuklar sulu istemiyor. Böyle katı bir şekilde istiyor sosunu. O yüzden fazla koymayacağım. Ve hazır mısır. Dediğim gibi şey de olsaydı mantar çok güzel olurdu ama mantarım yok. Tamam. Bu da bu kadar. Bunu da şimdi bakalım kaynasın. Evet. Makarnam oldu. Güzelce kaynadı. Şimdi ben bunu kapatayım. Ekmeğime de bakayım. Oh maşallah. Bismillah. Ekmek de güzel oldu. Bakın arkadaşlar, ekmeğim de pişti ama ocağı bir söndüreyim önce fırını. Hemen ilk önce fırın soğumadan bir ekmeğin altına bir bakayım. Pişti mi diye. Evet. Altı da pişti. Çok güzel oldu. Şöyle altı da böyle oldu. Çok sıcak yalnız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi kat kat şöyle açılıyor. Evet. Altı da pişti. Ben bunu alacağım. Ekmeğim de hazır. Bizimkiler geldi ama göz doktoruna gittiler. Diş değil. Randevuları vardı. O yüzden yemek yemeden gittiler. Şimdi gelirler. Yemeklerim zaten hazır. Benim videom da buraya kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.